Sorulmasından nefret ettiğiniz soru nedir?
<laughs> Sorulması kilo.
Kaç kilosunuz?
<laughs> İşte ondan nefret ediyorum.
Çok güzel. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Bunu alın. Bak bunu buradan alın.
Geçinebiliyor musunuz?
Teşekkür ederim.
Söyledi işte, ekonomi.
Dolarla mı maaş alıyorsunuz?
Hayır.
Dolar borcunuz mu var?
Yok.
Dolarla bir işiniz var
Şu an şu sorunun <laughs> sorulmasından nefret ederim.
Şu an benim sormamdan nefret
Evet.
Bilmiyorum, bana genel olarak soru sorulmasından nefret ediyorum.
Genel olarak gençler böyle galiba.
Evet.
Bir şey sormayın.
Neden?
Moralim bozuktur, bana dokunma, tamam mı?
Yaş kaç falan.
Yaş kaç?
Yani saçma bence.
Yaş kaç?
Yaş geceleri saymıyorum ben. Saymıyorum gündüzler sayıldığı için.
25 falan.
Ya falan 20, 15, 20. Evet, mesela evet öyle.
Yani zaten artık soruları kaldırmıyor kafamız. <laughs> Yani annem de dediği gibi.
Her şeyden nefret
Evet. <laughs> O noktaya getirdiler bizi sağ olsunlar. <laughs>